Merhaba arkadaşlar. Bugün Mortis'i bin kupa yapacağız. Yanımda kuzenim olacak. O da bana yardım edecek. Haydi başlayalım. İlk ikiye girince maçı salacağız. Bir ara dokuz yüz doksan dokuz düşmüştü ama pes etmiyorum. Mortis'i bin kupa yaptıktan sonra koltuk asacağım, o da sekiz yüzlerde bir şeydi. Bir de Bibi bin kupa yapmıştım ama onun videosu gelmemişti. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Videoyu durduracağım, sıkılmayın. Burada pusuyorum gördüğünüz gibi. dört takım kaldı, ilk üç girersek güzel olur, kupa kaybetmeyiz. Sonra da ilk ikiye girince maçı salacağız. Evet olmuş, takım arkadaşım geri doğdu. Bence bin kupa yaparız. Videoyu durdurdum sıkılmayın diye durdurup açtım, geri kapadım. Kusura bakmayın. Evet üç takım kaldı, izleyin bakayım. Burada dua ediyorum bir takım olsun diye. İyi iyi iyi. Biraz video durduracağım, sıkılmayın. Evet açtım, biraz uzun oldu ve hesaplaşmaya kaldık, işte bu. Hemen ölelim, bir olma şansımız yok, on altı yükler. Bizi hemen keserler. Evet bin kupa oldu, işte bu. bin beş kupa oldu sanırım. Evet bin beş kupa.